Olarak kainatta kabilim. Yaş olarak değil de müzik olarak senin abinim. Kabul et artık bu son cevap, müziğin kalitesiz aklında olsun. Sizlerle düşmez poligon müziğin kalitesi. Kan çıkarttım aklına her geldiğimde panik edin. Senin yaptıkların boş, benim kovaladığımsa vazifedir. Pace kan.
Şimdi yeniden oyunda tıpkı beş kurşun yemiş Makaveli. Yeah. 34'üm hapis 34'ü. Yeah. 2 çarpı 2 5 bu dünya kare. Senin doğrularından bana ne? Basit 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 ey. Sabahtan akşama dek kalabalık trafik ey. Şehre dönüyorum bu gece olana dek. Hissediyorum beş kurşun yemiş Makaveli ey. Veli ey. Yüksel, yüksel. Zamanını bekliyorsan, yanındaki çekliyorsa yüksel. Cebindeki yetmiyorsa, bu mesafe kesmiyorsa yüksel, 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 yüksel. Zorunuza gidiyor mu trash? İçimdeki ses diyor ki onu yok et. Alırsanız orospu ağızları denk. Hissediyorum kendimi sanki pezevenk gibi. Merak ediyorsun düşün. Zorunuza gidiyor mu trash? İçimdeki ses diyor ki onu yok et. Alırsanız orospu ağızları denk. Hissediyorum kendimi sanki pezevenk gibi. Merak ediyorsun düşüncelerimi bek. Şarkıları merak ettiklerine hedef gibi. Soruyorlar ne anlat. Seri dört köşe istese de beni piramit. Çete dışı giymen puantili. Kağıt kiraz tadı çeri. Wow, kafiyeler çok tight ha. Küçük çekmece Long Island ha. Bırakırsam sürtüklerin hepsi yaşar motivasyon kaybı ha. Dedi nasıl girdi top fileye değmeden. Hayatta benim derdim kediyle köpek gibi. Kız dedi var mı benden başka biri seyreden. İzledim ikinizi tıpkı NBA gibi. Wow. Bize bir sıkıntı yok. Yine gece oluyor. Bütün meraklılar bizi soruyor. Bize bir sıkıntı yok. Şehir hip hop kokuyor. Yine ciğerlerim hip hop soluyor. Bize bir
Sana puanım 3.
Elimde spatula, kazıkken taş değil. Ya ya Resulullah, kullanmam drug age. Döküldü dişlerin zemine sanki draje. Ben dışında tüm piyasa proje. Küfrettim gone. Ateş et, ateş et, affet, affetmek yok. Affet, affetmek yok. Affet, affetmek yok. Ateş et, ateş et, affet, affetmek yok. Affet, affetmek yok. Affet, affetmek yok. Ateş et. Mas. Tanıştım yerle düşe kalka, yerle düşe kalka. Tanıştım yerle düşe kalka, yerle düşe kalka. Hala aynı tavam, aynı tavam.
Yeah man. Yeah. Benim puanım sana
Şimdi yeniden oyunda tıpkı beş kurşun yemiş Makaveli. Yeah. 34'üm hapis 34'ü. Yeah. 2 çarpı 2 5.
Bu dünya kare. Senin doğrularından bana ne?